Herkese selamlar Arma 3 rehberim takipçileri. Bugün sizlere unitPlay ve unitCapture nasıl yapacağınızı göstereceğim. İlk önce buraya bir asker koydum. Buraya bir tetik koydum ve buraya bir helikopter koydum. Şimdi öncelikle şunu belirtmek istiyorum. unitPlay ve unitCapture konusunda. Bu olayı istediğiniz herhangi bir oyun canlısına uygulayabilirsiniz. Bu askerdir, helikopterdir, tanktır, araçtır vesaire hiç fark etmez. Şimdi hemen tetiğimizde şu kodumuzu yazıyoruz. Burası değişken kodu. Buraya heli yazalım. Burası kaydın yapılacağı saniye, yani kaç saniye kayıt yapılacağı, buraya 50 yeter. Burası FPS. Burayı yüksek hızlı giden araçlarda, helikopterdir, uçaklar 45 yapmanızı öneririm. Askerlerde 30 olabilir, sorun değil. Burası ateş kaydı. Ateş kaydını alacak mısınız, almayacak mısınız? Burası da offset, yani siz bu tetiği aktifleştirdikten kaç saniye sonra kayıt başlayacak o. Burayı 0 yapıyorum. Bunun aktivasyonunu alfa yapıyorum. Ondan sonra başlayalım. Evet arkadaşlar, geldik, helikopterdeyiz. Şimdi sıfıra basıyoruz. Sıfıra basıyoruz. Buradan radyoyu açıyoruz ve alfaya basıyoruz. Buna bastığımızda itibaren kayıt hemen başlayacak. Çünkü ben offset'i sıfıra ayarladım. Mesela bir saniye sonra başlasın istiyorsanız oraya artık 1 falan yazarsınız. Başlayalım şimdi. Evet, demin şunu unutmuşum. Burada böyle duruyordu kod. Yalnız ben şunu burada değişken adımı heli yapmışım ama helikopterin adını heli yapmayı unutmuşum. O yüzden bir ufak bir hata verdi. Şimdi tekrardan başlayalım. Şimdi sıkıntısız olması lazım. <laughs> Ve şimdi tekrar 001 yapıyoruz ve başlıyor. Evet, şu an başladı. Ateş etmenin nasıl olduğunu göstermek adına şunu da deneyeceğim. Evet, şuraya ineceğiz şimdi. Evet, şimdi ESC'ye basıyoruz. Kaydı durdurmak için. Tekrardan ESC'ye basıyoruz. Evet, şimdi gördüğünüz gibi hareket ve ateş datamız kopyalandı. Şimdi öncelikle hareket datamızı kopyalayıp masa üstümüze geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi belgelere geldik. Arma 3. Burada Missions var. Burası benim kaydettiğim görevimin ismi. Önceden kalma, bunları siliyorum. Şimdi arkadaşlar buraya bir hemen SQF dosyası açacağım. Öncelikle bir metin belgesi açıyoruz. Sonra SQF yapıyoruz. Defteriyle açalım.
Şimdi arkadaşlar burası gördüğünüz gibi ben bunu önceden ayarladım. Kodların hepsini size vereceğim. Hatta aynısını bir kaydedeyim ben. Ne olur ne olmaz. Şimdi buraya arkadaşlar hareket dosyasını ben buraya önceden kopyaladım. Gördüğünüz gibi bayağı bir frame kaydetmiş. Burayı baştan sona o demek ki gördüğünüz yere kopyalayacağız arkadaşlar. Hemen burayı kopyalayalım. Demin oyun içinde F1'e bastığınızda zaten burayı kopyalamış olacak. Bu araya bunu yapıştıracaksınız. Ondan sonra aşağı geldiğimizde yani şu kısmı, ateş kısmını, buraya da ateş kaydını yapıştıracaksınız. Onu da F2'ye basarak tekrar oyun içine dönüp burayı yapıştırdıktan sonra oyun içine dönüp F2'ye basıp kaydedip buraya geri gelin. Ondan sonra bu kısma yapıştırın. Evet, şurası gördüğünüz gibi burası bir script oldu artık. Bunu hemen kapatalım kaydedip. Bunu ayrıca bir yere kaydedeyim. Evet, bunu kaydettik. Şimdi bunlar kalsın. Bunu tekrar bir açalım. Hatta bunu şöyle uçuş SQF yapalım. Şimdi arkadaşlar oyunumuza tekrardan dönelim bakalım işe yaramış mı yaramamış mı? Evet arkadaşlar, tekrar oyun içine geldik. Buradaki demin koyduğumuz trigger'ı hemen şu şekilde yapalım. Bu execvm ardından gelecek şurası sizin uçuş dosyasına verdiğiniz isim veya kayıt dosyasına verdiğiniz isim, öyle demek daha doğru. Buraya uçak veya helikopter herhangi birini havadayken bu kaydı oynatacaksınız. Buraya motorunu açık tutması için Heli Engine On scriptini yazmanız lazım. OK tıklıyoruz. Hala radyoda aktivasyonu. Şimdi hemen oyuncu olarak, yani izleyen olarak buraya geçelim. Ondan sonra görevi başlatalım. Bakmayın, hafif hastayım, o yüzden sesim biraz değişik çıkıyor. Evet, şu an helikopterimiz yukarıda. Gördüğünüz gibi 0 0 1 yapıyoruz. Evet, yine bir şey yanlış yaptık. Hemen geri dönüp ne yanlış yaptığımıza bakalım. Evet arkadaşlar, ne yanlış yaptığımı buldum. Tabii böyle scripting olaylarında bu tip hatalar çok oluyor. Burası değişken adı. Bu değişken adını verdiğiniz değişkenin ismini yazın. Kodu başka yerden aldığım için böyle olmuş. Bunu kaydedelim şimdi. Kaydettik. Bunu kapatalım. Tekrardan oyunumuza dönelim. Evet arkadaşlar, yine oyundayız. Şimdi tekrardan başlatıp deneyelim. Bu sefer olması lazım. 0 0 1. Evet, şu an gördüğünüz gibi hiçbir kontrolümüzün olmadığı şekilde helikopter kendi kendine uçuyor. Gördüğünüz gibi gayet iyi bir şekilde uçuyor. Ateşini de etti.
Bu arada ben demin tekrardan çekmek zorunda kaldım şu kaydı. Çünkü ufak bir scripting hatası olmuştu yine. O yüzden biraz daha değişik hareket etti. Yoksa her şey normal. Helikopterin böyle kalkmasını istemiyorsanız arkadaşlar deminki tetiğe veya helikopterin üstüne helikopterin kalmasını istediğiniz irtifada kalması için şu kodu yazın. Heli veya değişken adınız fly in height 0 veya istediğiniz yükseklik. Bakın ben bunu yazdıktan sonra helikopter aşağı inecek. Olduğu yerde kalacak. İniş yerinde kalacak. Yoksa direkt böyle yukarı çıkar. Evet arkadaşlar, unitCapture ve unitPlay'imiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.